Bundan iyisi Şam'da kayısı. Şeytan Türkiye'ye tatile gelmiş. Bak dur sen. Uçaktan iner inmez bir taksiye binmiş. Taksiyeci demiş ki beni otelime götür. Taksici bunu oteline kadar götürmüş. 20 liralık yoldan 100 lirasını almış. Şeytan kafası karışmış ama seslenmemiş. Otele girmeden önce karnı acıkmış, demiş şuracıkta bir lahmacun yiyeyim. 30 liralık lahmacundan 80 lira almış. Şeytan gene seslenmemiş. Ya sabır demiş, otele gitmiş. 100 liralık otelden 250 lirasını almış. Şeytanın. Ondan sonra gitmiş bir tane kendine orijinal mi orijinal bir çanta almış. Meğerse çanta sahte çıkmış. Şeytan en sonunda demiş ki vallahi üstadlar demiş, sizin önünüzde ceket iliklerim. Ben asırların şeytanı, size gücüm yetmedi.